Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez. Ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez. Ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Bir kucak söz senin için, bir kucak söz senin için, bir kucak dua bana, bir kucak dua bana. Birkaç damla gözyaşı, birkaç damla gözyaşı, bir avuç mısra sana, bir avuç mısra sana. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez. Ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Hasretlerde düzülmüş, hasretlerde düzülmüş, şehadetin özlemi, şehadetin özlemi. Bekler yüreğim şimdi, bekler yüreğim şimdi, kahpe vuran bir mermi, kahpe vuran bir mermi. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez. Ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez. Ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehit kanına doysun, şehit kanına doysun. Bulvarla soğuk beton, bulvarla soğuk beton. Bizi de bulur mu ölüm, bizi de bulur mu ölüm? Bir cami avlusunda, bir cami avlusunda. Şehit kanına doysun, şehit kanına doysun. Bulvarla soğuk beton, bulvarla soğuk beton. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez. Ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.